Gaziantep'in en eğlenceli yerindeyiz. Tema Park'tayız. Kahkaha, adrenalin, biraz çığlık, bol eğlenceye hazır olun. Çünkü bugün çocukluğumu aramaya değil, yaşamaya geldim. E hadi eğlence başlasın o zaman. Ay çocukların sinirlenmesi kadar varmış yani. Küçücük bir çocuk abla sakın binme, binersen ölürsün dedi korkundan ama ben sizin için bu heyecana değer diye düşünüyorum. Ne olduk şimdi? Ben Cennet Mahallesi'ndeki pembe mi oldum acaba? <laughs> Misafirlerinize vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Tema parkımıza gelsinler, güvenli bir şekilde eğlensinler. Tema parkımızın girişleri ücretsiz oldu, halka serbest.
Yok, hiç korkunç değil.
Ama sanki korkunç da olsa sen söylemeyeceksin. Biz burada çocuklar gibi eğleniyoruz ama asıl Luna Park deyince aklımıza ne geliyor? Tabii ki de çocuklar geliyor. Evet, yanımda böyle küçük bir misafirimiz var. İsmin ne?
Metehan.
Metehan, Luna Park'ı seviyor musun?
Çok seviyorum.
Hangilerine bindin mesela burada?
Hepsine bindim. Ahtaposa binmedim ama.
Niye ona binmedin?
Çünkü onunla temizlik yapıyorlardı.
He, tamam. Sonra binersin. Olur mu? En çok hangisini seviyorsun?
Ahtapot.
En çok sevdiğine binememiş ya. Kıyamam ben sana. Sen en çok hangisini seviyorsun?
Ben hızlı treni seviyorum.
Ha, sen biraz adrenalin seviyorsun sanki.
Evet.
Hangilerine bindin sen?
Hız trenine bindim. Dönme dolaba bindim. Onun dışında daha kazağım varmış. Ona bindim bir de.
Şimdi ben de dönme dolaba bineceğim. Çok korkunç mu?
Yok, hiç korkunç değil.
Ama sanki korkunç da olsa sen söylemeyeceksin. Hiç erkeklere laf gelir mi?
Cidden korkunç değil.
Erkekler korkmaz.
Ama bazenleri yukarıda durdurabiliyorlar.
Korkunç değil yani.
Ya.
Ehila.
Esila, sen buradan en çok hangisini seviyorsun?
Abime.
Abi. <laughs> Hangi abini seviyorsun en çok?
Beni. Bunu.
Çocuklar çok eğlenmiş. Biz de eğlenelim. Ne dersiniz? Sevgili izleyenler, burayı şöyle sıkıca tutuyorum. Çünkü yani en tepedeyim ve benim yükseklik korkum var. Şu an çok korktum.
Çok eğlenceli. Gerçekten az önce çocukların söylediği gibi adrenalin tavan yapıyor. En son çocukken binmiştim dönme dolaba. Yıllar geçti üstünden hatırlamıyorum bile. Buradan da gerçekten tema parkın büyüklüğünü görebiliyorum. Türkiye'nin ikinci bölgenin en büyük tema parkında bulunuyoruz. Ve burada yaklaşık 30'a yakın oyun grubu var. Gerçekten bunu tepeden izlemek muhteşem bir görüntü ama korkmamak da elde değil. Çok heyecanlıyım. Diğerlerine de binmek istiyorum ama <laughs> ilk önce buradan inmek istiyorum. Korktum. Eğlence dorukta tabii ki de her noktada bir çocuk görüyoruz ama sadece çocuklar değil. Dedim ya 7'den 70'e herkesin eğlenebileceği bir nokta. Şimdi yanımda da bu güzel tatlı insanlar var. Tatlı çocuklar var demek istiyorum aslında. Onlar da benim boyumda, çocuk da diyemiyorum ki. Merhaba.
Merhaba.
İsim ne? Lin. Lin senin?
Aya.
İsimleri de çok güzel. <laughs> Senin ismin ne?
Semanur. Daniye.
Emrullah.
Buralı mısınız siz ya?
Ben hayır, evet buralıyım.
Çok buralı, çok burayı benimsememiş gibisin sanki sen.
Antep. Bilmiyorum. <laughs> Heyecandan konuşamıyorum.
<laughs> Sen?
Ben Lübnanlıyım.
Lübnanlısın. Sevdiniz mi peki burayı?
Evet, çok eğlenceli, çok güzel.
Evet, güzel.
En çok hangisini seviyorsunuz?
Tren.
Hız treni.
Hızlı tren.
Hız treni çok.
Evet, hız treni. Güzel.
Korkunç değil mi o ya? Ben korktum, az önce yanından geçtim, bir ürperdim yani.
Hayır. Ama güzel, eğlenceli, bayağı aksiyonlu.
Evet.
Ya. Siz en çok hangisini sevdiniz?
Tren. Ben de tren.
Dağ treni. O daha güzel.
Bunların hepsi aksiyonlu olanları sevdiler sevgili izleyenler. Ben de bunlara çok korkuyorum. Az önce binmeyi reddettim ama belki daha sonra binerim. Size de iyi eğlenceler. Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Rica ederiz.
Sevgili izleyenler, ben ekip arkadaşlarımı diskoya bindirdim ama ben binemedim çünkü çok korkunç gözüküyor. Ben dedim ki ben de kalp marp çıkar, hiç o benlik değil ama bunun yerine kuğu var burada, kuğuya bineceğim, o daha benlik bir şey <laughs> ama onların o korkusunu izlemek de çok keyifli. Gerçekten ama bunları izlemek çok komik. Telefonumu da elime aldım çünkü ekip arkadaşlarım videoya çekeceğim. Bu unutulmaz anı ölümsüzleştim. Niye konuşamadım ben? <laughs> Burayı kes, tamam mı? Burayı kesecek mi? <laughs> Ben konuşamadım ama burada. <laughs> Ay, <laughs> çok iyi.
Evet sevgili izleyenler, bu eğlenceli alanı size göstermişken buranın isimsiz kahramanını size tanıtmasak olur mu? Bence olmaz. Nasılsınız Nuri Bey?
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. İyiyiz.
Teşekkür ederiz ilk öncelikle bizi burada ağırladığınız için. Misafirperverliğiniz gerçekten çok güzel.
Geldiğiniz için ben teşekkür ederim.
Evet, ben sizi tanımak istiyorum. İlk öncelikle sevgili izleyenler de merak ediyordur. Biz sizi tanıyalım. Siz kimsiniz? Neden bu sektöre girdiniz? Bununla ilgili konuşalım.
Nuri Kılınç, baba mesleği bu sektör.
Evet. Hı hı.
Yaklaşık 60 yıldır bu sektörün içerisindeyiz.
Evet.
Gaziantep'ten başka 8 ilde daha faaliyette bulunuyoruz.
Hı hı.
Türkiye'nin ikinci büyük tema parkını Gaziantep'te hizmete açmış bulunuyoruz. Yoğun da ilgi ve talep var. Her geçen günde ünitelerimizi daha fazlalaştırıp daha iyi hizmet veriyoruz.
Evet.
Şehrimize de büyük katkı sağladığımız için de onur duyuyorum.
60 yıldan fazladır bu işin içerisindeyim dediniz.
Evet.
Çocukluğunuzdan beri.
Çocukluğumuzdan beri evet.
Ama inanın galiba eğlence sektöründe olduğunuz için o çocukluk ruhunu unutmadığınız için daha genç gösteriyorsunuz.
Tabii ki çocuklar mutlu olunca bize de mutlu oluyoruz. Mesleğimi de severek yapıyorum. Severek de yapmaya devam edeceğim.
Evet. Gerçekten severek mesleğinizi yapmak çok önemli. Nuri Bey, asıl ben şunu merak ediyorum. Sürekli yeniliyoruz, kendimizi de işte alanı da geliştiriyoruz dediniz ama burada kaç oyun grubu bulunuyor?
Şu anda 27 oyun grubu var.
Hı hı.
Bunu 30 oyun grubuna çıkarmayı düşünüyoruz.
Evet.
Sektörümüz sürekli yenilik isteyen bir sektör.
Açıkçası zor bir sektör.
Bize gelen müşterilerimiz demiyorum, misafirlerimiz 2-3 yılda bir yeni bir ünite görmek istiyorlar.
Evet.
İnşallah hedefimiz Türkiye'de birinci tema parkı olmak.
O çok iddialı. Aslında iddialı da değil. Çünkü Türkiye'de zaten ikinci tema parksınız.
Evet.
İkinci en büyük tema parksınız. Birinci neden olmayasınız? Yani bir hafta içine göre de, çünkü biz bu programı siz pazar günü izliyorsunuz ama biz hafta içi çekmek zorundayız. Oldukça kalabalık.
Evet, tabii ki akşamları daha yoğun kalabalık oluyor.
Hı hı.
Okullar tatil olunca da bu yoğunluğumuz kat ve kat artar. Çünkü aileler okullar bitince boşa çıkıyorlar, yaz akşamları başlıyor.
Evet.
Bizim de o zaman eğlencemiz en yoğun talep gördüğü süreç başlıyor.
Saat kaçta açılıyor ve kapanıyor peki burası?
Hafta içi 13'te açıyoruz. Hafta sonları 11'de açıyoruz.
Hı hı.
Kapanış saatimiz 24.
Evet. Peki bayağı da geç bir saat aslında. Tam yazın dışarıya çıkıyor çünkü Gaziantep'liler eğlenebilmesi açısından güzel ama bence sadece çocuklar için değil, 7'den 70'e herkesin sevebileceği bir alan.
Evet. Evet. Tabii tabii. Şimdi Eski tabiriyle Luna Park, şimdi bizimki tematik bir yer olduğu için tema park olarak aslında çocuklar bahane, eğlence şahane diyoruz.
Evet.
Aslında büyükler daha çok eğleniyorlar. Tabii çocuklarıyla beraber hoşça vakit geçirebileceği bir yer. Burada günün 6-7 saatini geçiriyorlar. Yani dolu dolu bir eğlence oluyor.
Evet. Peki siz baba mesleği dediniz ama severek mi girdiniz yoksa mecburi mi girdiniz?
Evet. Yok, kendim çok seviyorum işimi. İyi ki de bu iş baba mesleği olarak kalmış.
Hı hı.
Çok seviyorum. Yani çocuklar eğlenince, aileler eğlenince çok seve seve yapıyorum. Severek yapılan bir iş de hangi iş olursa olsun başarı kaçınılmaz. Başarı da arkasından geliyor zaten.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsunuz. Ben size az önce buranın isimsiz kahramanı dedim. Çünkü burayı yönetiyorsunuz.
Evet.
Haliyle sadece getirip bir oyun grubunu buraya dikmekle kalmıyor. Bunun güvenliği de çok önemli.
Tabii ki, tabii ki.
Sonuç olarak tehlikeli oyun grupları da var. Güvenlik de üst düzey olması gerekiyor. Bunun stresi de ayrı bir noktadadır.
Evet, iş güvenlik uzmanlarımız var.
Hı hı.
Hekimimiz var, mühendisimiz var, kendi tekniker elemanlarımız var. İşin de içinde uzun süreçte olduğum için öncelikle birinci plan vatandaşın güvenliği. Zaten onlar kendilerini güvende hissederlerse, eğlenceyi dolu dolu yaşarlarsa tekrarında gelmesi kaçınılmaz oluyor.
Aynen öyle. Peki sadece burası mı? Yani başka oyun gruplarının bulunduğu eğlence merkezleriniz var mı?
Var tabii ki. Yani Gaziantep'teki diğer Luna Parklar da benim. Ayrıca Malatya'da, Sivas'ta, Mardin'de, Hatay'da, İskenderun'da da mevcut şu anda faaliyette.
Sadece eğlence sektörü üzerine o zaman.
Evet, sadece eğlence sektöründe.
Peki en çok şunu merak ediyorum. Siz en çok hangisinden keyif alıyorsunuz ve biniyor musunuz? Açıkçası merak ettim.
Ben yeni bir makine alacağımız zaman, yeni bir ünite alacağımız zaman onları bir deniyorum. Adrenalin var mı diye. Gençler bilhassa adrenalini çok seviyor. Zaten Temmuz'un ilk haftası da Türkiye'de sadece Ankara ve İstanbul'da olan yeni bir adrenalin makinamız var, Rocket Buster.
Hı hı.
O da faaliyete geçecek. Yani adrenalin makineleri güzel. Tabii şu raylı makineler de güzel. Önümüzdeki yıllar içerisinde de daha büyük bir raylı makine ünitemize takviye edip Türkiye'nin birinci tema parkı olmak yolunda ilerleyeceğiz inşallah.
Oo. <laughs> Peki sizin favoriniz hangisi? Ve müşterinin favorisi hangisi? En çok hangisini tercih ediyorlar?
Yani müşteri tabii ki raylı makineler ve heyecanlı olan Discovery, Rocket Buster, haftaya faaliyete geçecek olan Alabora var Türkiye'de, o tek bir makine.
Hı hı.
Onlar müşterilerin tabii ki favorisi. Onlar da talep yoğunluk daha çok fazla oluyor.
Evet. Ah, en çok korkulan tercih ediyorlar anladığım kadarıyla.
Evet, adrenalin olan makineler, evet.
Peki son olarak Nuri Bey, size şunu sormak istiyorum. Sizin misafir dediniz, biz müşteri dedik ama misafirlerinize vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Tema parkımıza gelsinler, güvenli bir şekilde eğlensinler. Tema parkımızın girişleri ücretsiz oldu, halka serbest. İçeride doya doya eğlensinler. Kendilerini ev sahibi olarak hissetsinler. Biz misafirimiz diyoruz. Çalışan personelime de sürekli onu söylüyorum. Müşteri değil, misafirimiz. Misafirimizi evimize nasıl geldiğinde en iyi şekilde ağırlayıp gönderebiliyorsak, biz de onları en güzel şekilde eğlendirip ağırlayıp gönderiyorsak o günü huzurlu bir şekilde geçirmiş oluyoruz.
Çok güzel söylediniz. Misafirlerimizi evimize nasıl ağırlıyorsak burada da o şekilde ağırlamamız gerekiyor dediniz. Bu çok önemli bir nokta.
Evet.
Çünkü şu an günümüzde maalesef birçok işletme sahibi bunu yapmıyor. Ben sadece eğlence merkezi olduğu için söylemiyorum. Birçoğu böyle. İlk öncelikle böyle düşündüğünüz için teşekkür ederim. Gerçekten çok eğlenceli. Biz biraz gezdik, eğlendik, bazılarına da bindik. Ama şimdi daha da devam edeceğiz ve sadece buradan oyun grupları değil, kafeler, işte dondurmacılar, waffle yapan yerler var. O yüzden şimdi biz geri kalan kısmı sizinle birlikte tekrar gezelim diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlarım diskoda korku dolu anlar yaşarken ben daha sakin bir oyun grubunu tercih ettim. Kuğuya bindim. Olabildiğince sakin ilerliyoruz. Zevkli, güzel ama diğer yerleri de merak ediyorum açıkçası. Birazdan oraları da gezeceğiz ama önce bunun tadını çıkarmak istiyorum. Eğleneceğiz. Bir sürü oyun grubu var. Hepsine bineceğiz ama ben gezerken burada tatlı mı tatlı bir hanımefendi gördüm.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba. Waffle House. Burada atıştırmalıklar da hazırlıyorlar anladığım kadarıyla.
Evet. Evet, hem waffle hem meyve bardaklarımız var. Artı olarak şekerlemelerimiz var.
Hı hı. Ya çocukların en sevdiği şeyler değil mi? Hem oyuncaklar, işte çarpışan araba, dönme dolap hem de şekerleme.
Evet, taze meyvelerden meyve salatası hazırlıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Ya o zaman birlikte denesek mi acaba bir tane?
Olur.
O zaman deneyelim. Burada bir gözlük varmış. Bence konsepte daha çok uyar.
Evet.
Sizce? Bugün tam bir çocuk olduk. Çocukluğumuzu yaşayacağız beraber. Yakıştı mı?
Bence böyle renkli bir yere böyle bir şey de çok yakışır diye düşünüyorum.
Olabilir tabii ki. Ne olduk şimdi? Ben Cennet Mahallesi'ndeki pembe mi oldum acaba? Sultan pembe falan onlara benzedim. Abi biz şimdi ne yapacağız? <laughs> Neler yapacağız?
Makinenin ısınmasını bekleyeceğiz öncelikle.
Sonra waffle yapacağız.
Evet, sonrasında waffle'ımızı yapmaya başlayacağız.
Tamam. Gözlüğüm yakıştı mı arkadaşlar? Beğendiniz mi? Bu bizim bildiğimiz waffle'ların bir tık daha farklı modeli çünkü.
Farklı stick waffle oluyor bu.
Evet, şu şekilde kameraya da gösterelim.
Evet.
Şöyle oluyor arkadaşlar.
Kendimize özel hazırladığımız tarifimizle burada tabii ki.
Ha, özel hazırlıyor müşteri burada. Siz ne zamandan beri bunu yapıyorsunuz?
Aslında yeni yapmaya başladım bu şekilde profesyonel olarak.
Hı hı.
Ürün çeşitliliğini de artırmaya devam edeceğiz burada.
Hı hı.
Müşterimize yeni şeyler sunmaya devam edeceğiz.
Siz de eğlenceyi seviyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii ki. Hani yediğim şekerleme de şerbetli değil de sütlü tatlar ya da bu tarz tatları çok severim.
Ben de severim. Evet, bunlar da hafif oluyor.
Evet.
Burada peki gelen müşteri kendisi istediği gibi seçebiliyor.
Evet. Süslemelerini ayrıca çikolatalarını siz kendi waffle'ınızı nasıl yemek istiyorsanız biz o şekilde hazırlıyoruz.
Hı hı.
Konuşamadım. Çikolata alanında size soruyoruz hangi çikolatayı istiyorsunuz.
Çikolata.
Şu süsleme şekerlerimize de aynı şekilde hangi şekerlemeyi istersiniz. Yani aslında kendi waffle'ınızı kendiniz oluşturuyorsunuz. Biz sadece hamuru pişirme kısmında varız.
Peki sadece waffle mı yapıyorsunuz burada? Gördüğüm kadarıyla başka şeyler de var.
Meyve bardaklarımız da var. Bunların üzerine de dileyen misafirlerimiz için çikolata soslarımız var. Yine şekerlemelerimiz var. Bunlar var şu anda.
Ay gayet güzel. Gözlüğümü çıkarsam mı artık? Ne yapsam? Sevgili izleyenler, çıkaralım.
Siz bilirsiniz.
Şimdi görmüyorum çünkü waffle'ımı kendim yapacağım. Kendim yapacağım için de görmüyorum. Eğlenceli aslında ya.
Evet, renkli renkli.
Evet. Şimdi de
Bence pembeden biraz daha kullanalım mı?
tadı mı güzel? Tadı güzelse kullanalım.
Evet. Çok çok güzel.
Evet, waffle'ımız şöyle yarısı hazır. Şimdi üzerine süslemelerini ekleyeceğiz.
Bence bir beyaz çikolata biraz da şekerleme eklerseniz yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Tamam. Şöyle. Şöyle sevgili izleyenler, waffle'ımız hazır. Burada siz de istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Biz burada yaptık. Küçücük. Şimdi bunun tadına bakacağım. Nasıl bakacağımı düşünüyorum.
Bence çok beğendiniz. İkinci ısırığı aldığınıza göre.
Çok güzel. Bayıldım. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Her zaman bekleriz.
Teşekkürler. Gezmeye devam edelim mi? Evet, benim en sevdiğim, belki bazılarımıza göre basit gelir ama benim en çok sevdiğim alandayız. Çarpışan arabaya bineceğiz. Hazır ehliyetimi de yeni alıyorken burada bir antrenman yapalım diye düşündüm. Hadi beraber gelin, o eğlenceyi beraber yaşayalım.
Evet, sevgili izleyenler, geziyoruz, dolaşıyoruz ama malum yaz ayı, hava da çok sıcak. Biraz serinlemek istiyorum. Hazır yolumuzun üzerinde de bir kafe var. Deep Cafe. Burada beyefendiler de <laughs> bana bakıyorlar, beni izliyorlar. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba efendim, hoş geldiniz. İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Burada işte soğuk sıcak içeceklerimiz.
Ben de çok yoruldum. Ya hiç asla yok demem böyle şeylere, tabii neden olmasın.
Bir şeyler ikram ederiz diye isterseniz. Tabii.
Evet, peki ne ikram edeceksiniz bana?
Madem sıcakladınız, size karsamaç ikram edeyim. 6 çeşit karsamacımız var.
6 çeşit.
Evet.
Ama bir dakika, beni izleyenler bilir. Bunu ben yaparsam olur mu?
Tabii ki. Buyurun, tabii.
<laughs> O zaman arkaya geçiyoruz.
Tezgahı size bırakıyorum.
Tamam. Evet, ben yaparsam dedim. İhsan Bey de tabii buyurun dedi.
Evet.
Çeşit çok. Ama biz şu üçünü yapalım, çok da karıştırmayalım.
Tabii ki. Bardağımız burada.
Evet.
Kullanabilirsiniz.
Önce de sizi tanımak istiyorum açıkçası. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz? İhsan Bey, bunu bu şekilde sert mi açmam?
Ben
Evet,
evet o şekilde yeterli. Çekin, bırakın. Öbürüne geçebilirsiniz.
yeter mi? Tamam.
O şekilde hani yapacaksınız.
Siz kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ben 10 yıldır bu işi yapıyorum.
Evet. Peki severek yapıyorsunuz anladığım kadarıyla bu işi.
Tabii ki severek yapıyoruz. Gelen müşterimiz gördüğü zaman biz de mutlu oluyoruz. Millet eğleniyor.
Evet, şimdi bunu yaptık malum. Tadına bakmak istiyorum. Ben yaptım diye demiyorum. Gerçekten çok güzel. Sanki makineye ben koymuşum gibi.
Tabii sizin de elinizin tadı olduğu için gayet güzeldir.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, afiyet olsun.
Burada biraz daha böyle sahil alanındaki kafeler gibisiniz aslında. Patlamış mısır, bardakta mısır,
Tabii bardak mısır, patlamış mısır, içecek çeşitlerimiz, ne bileyim her türlü çeşitlerimiz var.
perşembe. Evet. Yani oldukça da geniş bir alan.
Geniş alan, evet. Alanımız da geniş.
Evet.
Müşteri yani hitap ediyoruz. Gelen müşterimize kalabalık oluyor.
Evet.
Gerek ayaküstü gerek masalarımıza hizmet sunuyoruz.
Hı hı.
Personellerimizle devam ediyoruz.
Peki buraya gelecek olan müşterilerinize ya da misafirlerinize ne mesajı vermek istersiniz?
Kesinlikle gelmeni tavsiye ederim. Eğlenceli ortam, güzel ortam.
Siz biniyor musunuz merak ettim. Çarpışan araba dibinizde çünkü.
Ben çalışan araba sadece biniyorum. Gelen müşterilerden ilgilenmek için dolayı binemiyorum, evet.
Evet, çok zaman ayırdıkça çarpışan arabayı mı tercih ediyorsunuz?
Evet. Zaman aşağı biniyorum.
Eğleniyor musunuz çocukluğunuzdaki gibi?
Tabii ki. Çok aklımıza geliyor. Daha önce de parka giderdik küçük çocukken. Onlar aklımıza geliyor.
Tabii küçükken ulaşılması zordu.
Tabii ki şu an kolay, ulaşım kolay.
Misafirperverliği için İhsan Bey'e teşekkür ediyorum.
Rica ederiz efendim.
Soğuk içeceğimi alıp burayı biraz daha gezmek istiyorum.
Her zaman bekleriz.
Siz de biliyorum ki geri kalan kısmı çok merak ediyorsunuz. Hep birlikte gezelim.
Sevgili izleyenler, resmen çocukluğuma döndüm. Çünkü bu sefer doyasıya eğleniyorum. Şimdi de dondurmacının önüne geldik. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. İsim nedir?
Yusuf efendim.
Yusuf Bey merhaba. Burada siz dondurma oyunları oynuyorsunuz galiba anladığım kadarıyla.
Merhabalar. Evet. Evet efendim.
Bana da yapacakmış gibime geliyor.
Doğru. Evet.
Ben de bir küllah dondurmanızı alırım.
Verelim efendim.
Tabii. İşler nasıl?
İşleri iyi efendim. Buyurun. Buyurun efendim.
Ama bir dakika. <laughs> Bunu ne zaman alacağız? Ama böyle olmaz ki.
Neden efendim?
Dondurma gibi külah değil.
Aa, sıkıntı yok efendim. Buyurun.
Evet.
Hoppa düştü bak. Yeterli mi efendim o kadar?
Ne kaldı?
Buyurun efendim. Bu kadar yeter mi?
Bu tam bana göre. Evet, bugün çok yorulduk.
Teşekkür ederiz. Bak hemen paranız düştü orada. Buyurun.
Artık alamıyorum.
Pardon efendim.
<laughs> Ben vazgeçeceğim ama artık.
Neden ama?
<laughs> Dondurma alamıyorum.
Buyurun ablam. Teşekkür ederim.
Dondurmayı ne zaman alacağız?
En kısa sürede.
Ama sinirlendim.
Verelim.
Artık alalım yani.
Buyurun. Teşekkürler.
Ay çocukların sinirlenmesi kadar varmış yani.
Buyurun. Sağ olun. Teşekkürler.
Yani.
Evet. Hop düştü.
<laughs>
Teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Biraz da ben alayım. Buyurun efendim.
Artık lütfen alabilir miyim?
Bu da benden olsun ekstra.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim efendim.
Artık o kadar çok vermemeye niyetli ki. Hayır, vermek istemiyorsanız almaya da biliriz tabii ki de.
Sıkıntı yok.
Yani vermeyecekseniz bilelim baştan.
Yok, vereceğim efendim.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben memnun oldum efendim.
Çok sağ olun. Dondurmamızı yiyelim. Biraz gezelim. Bilmediğimiz daha çok fazla oyun var. Bir de onlara gidelim.
Evet, her köşede bir eğlence ama her köşede de bir kafe var. Şu anda da Juju Kafe'nin önündeyiz. İsmini çok merak ettim açıkçası. Neden Juju Kafe? Ve burada tatlı mı tatlı, güzel mi güzel bir hanımefendi var. Merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkürler. İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim, çok güzel burası, çok eğlenceli.
Evet, oldukça eğlenceli. Biz de çok eğlendik. Hani yeni geldim. İlk defa geldim açıkçası ben buraya ama çok eğlendim. Evet, sizin yanınıza geldim. Çünkü çok mesafeli oldu böyle.
Teşekkür ederim. Evet, iyi yaptınız, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok eğlenceli. Gerçekten insanın sıkılması mümkün değil.
Evet, gençler. Bir de ayrıca Luna Parklara girmeye biraz tedirgin olurduk. Burası 10 numara bir yer.
Evet. Ya birçok...
Güvenlik yönünden, çevre yönünden gelen insanlar da daha kaliteli.
Evet.
Kimse korkmasın artık çocuklarını Luna Parklara girdirmemeye.
Büyükler de var.
Büyüklere de çok eğlenceli özellikle.
Sadece çocuk değil. Evet. Ya çok büyük bir Luna Park ya da eğlence merkezi diyeyim.
Sağ olun. Evet. Gaziantep'te çevredeki illerden bir sürü insanlar geliyor. Burada tanışıyoruz, sağ olsunlar.
Evet.
Ayaklarına sağlık herkesin.
Büyük olduğu için de açıkçası hani kafe bulmak ya da hani en çok bu tarz yerlerde su ihtiyacı duyarız.
Evet.
Hani su bulabileceğimiz alan ararız ama burada öyle bir durum değil. Çünkü hani her alanda kafe var ve kimsenin kimseye...
Herkese hitap edebilecek ürünlerimiz var. Her türlü fiyatlarla.
Sizde neler var?
Nescafe'nin bütün türleri. Soğuk içecekler, frozenlar, milkshake'ler. Türk kahvem çok güzel. Öneririm gelenlere.
Ya biz de çok severiz Türk kahvesini.
Hemen yapayım. <laughs> Hemen yapayım.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Siz kaç yıldır yapıyorum demiştiniz bu işi?
3 aydır.
3 aydır.
<laughs> 3 aydır.
Ama yüzümüz gülüyor. Demek ki mutluyuz.
Evet. Hayata ikinci bir yeni başlangıç yaptım.
Öyle oldu.
<laughs> Evet.
Genç gözüküyorsunuz ama.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Peki buraya gelen misafirlerinize vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Mutlu gelsinler, eğlenip gitsinler. <laughs>
Evet. Bütün derdi tasayı burada unutabilirsiniz.
Evet.
Size kendim için <laughs>
Heyecan arıyorlarsa buraya bekleriz.
evet, hem heyecan hem de gerçekten derdi tasası unutacağınız, bugün konuşamıyorum, unutacağınız bir yer. Ben öyle oldum. <laughs> Bence siz de öyle olacaksınız. Tüm ekip arkadaşlarım da öyle oldu. Çok güzel bir yer. Teşekkür ederim.
Sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Her zaman beklerim. Hemen bir kahve yapayım size.
Teşekkür ederim. Neden olmasın?
Tamam, peki.
Evet sevgili izleyenler, sabahtan beri yedik, içtik, bolca eğlendik burada ama ben bugün asla yapmam dediğim şeyi sizin için yapacağım. Hızlı trene bineceğim. Ben çok heyecanlıyım çünkü adrenalin tavan yapıyor dediler. Küçücük bir çocuk abla sakın binme, binersen ölürsün dedi korkundan ama ben sizin için bu heyecana değer diye düşünüyorum. Hadi hep birlikte gelin de biz de tadalım bu heyecanı. Galiba hazır değilim.
Sevgili izleyenler, neredeyse akşam üzeri zaten gelmiştik buraya ama artık akşam ettik. Sizin de gördüğünüz üzere açılışta güneş vardı. Güneşin varlığından şikayet ediyordum. Şimdi karanlık oldu. Çok eğlendim. Gerçekten çok büyük. Hani sadece lafta kalsın diye değil. Gerçekten Türkiye'nin ikinci bölgenin de en büyük ve en eğlenceli yeri. Abartıyormuşum gibi düşünmeyin. Her noktası ayrı eğlenceli, her noktası ayrı keyifli. Siz zaten sabahtan beri izliyorsunuz. Bir yerlerde bir şeyler yedik, oturduk, çok tatlı insanlarla tanıştık ve çok eğlendik. Sırf sizin için hızlı trene de bindim. Gerçekten kalbim hala pır pır atıyor, çok korkunçtu. Çığlıklarımı sizler de duymuşsunuzdur. Ben çok eğlendim. Buraya gelmek isteyen, evinde sıkılmak isteyen, gerçekten tereddüt eden insanların hepsini gerçekten ben buraya içtenlikle çağırıyorum. Ben eğlendiysem sizlerin de eğlenebileceğini düşünüyorum. Çok güzeldi. İlk öncelikle buranın sahibi Nuri Bey'e çok teşekkür ederim. Çok güzel bir misafirperverliği vardı ve en kısa zamanda sizleri de burada bekliyor, burada görmek istiyor. Hiç vakit kaybetmeden siz de Tema Park'a yakın zamanda gelin, buranın tadını çıkarın. Biz de haftaya başka bir yerde, başka bir konseptle tekrar sizlerle olacağız. Evinize konuk olacağız. Şimdilik benden hoşça kalın, kendinize iyi bakın.